Size ne oldu? O adamlar kardeşine ve sana ne yaptı? O adamlar kardeşimle bana, kardeşlerimi bana deney yaptılar. Ondan sonra bir tane de onun aptalları var. Ee, yani biraz. Bir tane onun şafları var böyle. Biraz şaf. O beni dışarıda unuttu yanlışlıkla. Kardeşlerimi içeri koyarken ben de kaçtım. Kardeşlerimi orada bıraktım. O yüzden biraz üzgünüm ama yapacak bir şeyim yoktu. Orayı kurtarma tek seçeneği buydu. Dışarıdan belki yardım bulup kardeşlerimi geri getirebilirim diye düşünmüştüm. Belki annemizi ya da babamızı bulup kardeşlerimi geri getirebilirim diye düşünmüştüm. O zaman hazırlanıyorum ben, hemen çıkacağız. Sizi bekleyin burada. Çok sinirlendiler, sinirlendirdiler beni. Hemen hazırlanayım. Gideceğiz. İlk önce polise gidelim. Kalsın yerde. Şunu da takayım da. Geldim. Gidebiliriz. Hadi gidelim. Onlar görürler günlerini. Hemen polise gidiyoruz. Ha, o ses neydi? Aa, buyurun efendim. Merhaba, polisle konuşacaktım. Merhabalar. Merhaba, ne, ne, sor, ne isteğiniz vardı acaba? Hayvanlar üzerinde deney yapıyorlar. Lütfen gelebilir misiniz? Tabii hemen geliyorum. Hüsamettin ben gidiyorum ha, sen buralara bak. Tamam. Gidelim. Bu taraftan da. Tamam geliyoruz. Bu kedi nasıl konuşuyor ya? Deney yapıldı dedim ya. Gelin beni takip edin. Koşun. Kardeşlerimin canını yakacaklar.
Buradan. Iy, buraya girecek miyiz? Gireceğiz. Ay. Ay burası iğrenç kokuyor. Yapacak bir şey yok. Burada alarm var. Bir dakika. Arkadaşlar kedi kayboldu. Lan. Lan kedi kayboldu. İşte nasıl gideceğiz ben de bilmiyorum. Ben, ben bir şey buldum. Gelin benimle. Gittik sen de gel. Ne yapacağız polis hanım? Sen hiç bana bak. Merhaba. Burada acaba ha- doktor kıyafetleri var mı? Var efendim. Ne için lazım? Operasyon. Ha tamam gidelim. Burada. Tamam teşekkürler. Rica ederim. Tamamdır. Giy bakalım şunu. Okey. Bir de tak maskeyi de. Uy, bunu takma dur, bu güzel olmadı. Çıkartamadım bir kafasına yol. Tam maskeyi taktım, bunu da taktım. Tamamdır. Bunlar kalsın burada. Küçükler benim. Allah kızı unuttuk gel. Şimdi sen gideceksin diyeceksin ki merhaba ben burada neler olduğunu biliyorum. Ben de burada çalışmak istiyorum diyeceksin. Alırlar mı ki? Alırlar alırlar. Diyeceksin ki bir de ben bu hastanede çalışıyorum. Size bu hastanede malzemeler getirebilirim içeriden diyeceksin. Hadi bismillah yapacağız da. Allah inşallah başımıza bir şey gelmez abi. Gelmez gelmez. Hey, hey merhaba, sesimi duyan var mı? Ne oluyor lan?
Tut bakayım şunları. Ay bunu tutma. Dur şunu tut. Aa gözlüğüm düştü. Sen de kimsin? Ee, ben şey bu hastanede çalışıyorum. Siz, siz, siz buralar çevirdiğinizi biliyorum. Ben de burada çalışmak istiyorum. Hem hastanede çalıştığım için size, size de hastaneden malzemeler getirebilirim. Ajancılık yapacaksın yani. Evet. Tamam. Bekle. Şöyle. Tamamdır. Teşekkürler. Allah! Bismillah. Hayırdır lan sen? İbo İbo kaç İbo İbo. At şunları İbo. Ne oldu patron? Polis geldi İbo. Kardeşlerim. Kardeşlerim. Lan. Lan hani öldürmüştüm bunu. Ehe. Tutukluyorum sizi. Benimle geliyorsunuz. Yürüyün. Dışarı polis arabası var. Beni ayırıp size kedicikleri alın gidin. Burayı da inceletmeye alacağız. Yürüyün. Allah. Lan gel buraya. Allah bizim hastanede neler varmış ya. Allah Allah. Ay. Bu iş burada bitmedi. Sizin işinizi bitireceğim. Ay. Kardeşlerim. Hadi geçin sepete. Götürelim, götürelim size. Hop. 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 Ama sizlerle ne yapacağız? Ben bu kadar kediye bakamam. Allah düştü gel. Lan. Lan. Ha? Aa, bu ne lan öyle? Canavar vardı orada gördüm ben. Neyse şunları da giyeyim.
Takıldı. Hadi gidelim yavrucuklarım evimize. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Aa, önce bir şey daha söyleyeceğim. Ee, ben iki tanesi de şu siyahlı olanla kırmızılı olanı. Yani bununla bu tatlı şeyi e, iki takipçime vereceğim. Yani iki kişiye vereceğim. Takipçi olmanıza da gerek yok. Yorumlara ben, bana verir misin yazın. Ben bir sonraki videoda hatta sizin yorumunuzu da videoya koyacağım. Öyle. Yani yorumunuzu videoya çıkmasını istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu tatlı şeyi de ben alacağım. O zaman şimdilik görüşürüz.